Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün humus yapıyoruz. Nohutlarımı akşamdan ıslattım ve düdüklüde yarım saat kaynattım. Demlik bardaklarla haşlanmış olarak 4 bardak nohut koyuyorum. 4 diş sarımsak koydum. 1 su bardağı tahin koyuyorum. Kimyon, yarım bardak da limon koyuyorum. Ve karıştırırken kontrollü olarak bir bardak su ekledim. Bu işi azar azar yapıyorum. Bu nohutun kolay ezilmesini de sağlıyor, hem de kıvam almasını sağlıyor. Blender'dan çekiyorum. Yumuşaması ve kıvam alması için kolay çekmek için de bir bardak su ekliyorum. Bunu kontrollü ekliyorum. Birden dökmüyorum. Kıvamı çok güzel oldu. Şu an tabağa alıp süsleme yapacağım. Tabağa aldım. Kırmızı biber, sumak, kimyon, nohut ve biraz da maydanoz serpiyorum. Üzerine isterseniz kızdırılmış tereyağla veya zeytinyağıyla kırmızı biber de dökebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.